Muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar, cennetin kapılarının açıldığı zâikatül mevt, thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacak ve ardından da hepiniz bize döndürüleceksiniz. Biraz erken, biraz geç ama hepimizi bekleyen kesin son ve sonuç. Aramızdan gerçekten güler yüzüyle şehadet bekler. Ben şimdi soruyorum, kendisiyle bir hayat yaşadınız, bir ömür beraber oldunuz. Karşılıklı hak ve hukukumuz birbirine geçmekte. Rabbim helallığınızı ve hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Muhtarımıza rahmetiyle, merhametiyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hasreten merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin. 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 Allah rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin.
Voilà,